ذَٰلِكَ جَزَاءُ أَعْدَاءِ اللّٰهِ النَّارِ. Kur'an'ın müminle ilişkisi konusunda art niyet taşıyan ve bunu bir takım plan programlar, araçlarla gerçekleştiren kimseler Allah'a düşmandırlar. Fikirbabaları aslında kasten yapıyorlar bunu. Çünkü ayetin sonu Allah'ın ayetlerine karşı bile isteye inkara yeltenen kimseler. Allah'ın ne tür ayetleri var? Kaba hatlarıyla söylersek insan bir ayettir. Başka tabiat ayeti, başka indirdiği kitap ayetleri. Üç çeşit ayetten bahsedilebilir. Cenab-ı Hakk'ın ayetlerine karşı göz göre göre kendisi ikna olmuş olmasına rağmen hala inkara yeltenen ve ayetlerin insanlarla buluşmasını engellemek için bütün fonksiyonları kullanan kimseler hadlerini aşmışlardır Rablerine karşı. Onların had aşmalarının cezası ateştir diyor ayet. Çünkü çok alanlı bir zulme yeltenmişlerdir. Dağa, taşa, göğe, yere karşı zalimdirler. Ağaca, hayvana, canlıya karşı zalimdirler. Düne, bugüne, yarına, zamana karşı zalimdirler. İnsanın gözüne, kulağına, gördüğünü anlamasına yarayan aklına, anladığını karar verme istidadında olan kalbine karşı inkar ile zulme yeltenmişler. Ve bütün bunları yaratan Allah'a karşı zalimdirler. Varlığa karşı bu pervasızlığı Cenab-ı Hak ateşle cezalandıracağını ifade ediyor.